Adres yine Göcek, manşetler yine magazin burada ile değişecek. Sarışın modacı Saraçoğlu Gülşah evini dağıttığı, eşyalarını paramparça ettiği, ağzına geleni söylediği, canlı yayınları basıp basıp ortalığı birbirine kattığı eski aşkı, olay aşkı Göz Gökhan'a geri döndü ve o barış anlarını saniye saniye magazin burada görüntüledi. İşte Göcek aşıklarının saman altından su yürüttüğü Göcek kaçamağından görüntüler geliyor. Çok değil, 2 sene öncesiydi. Sarışın modacı Gülşah Saraçoğlu, besin ve otomobil işleriyle meşgul Bafralı iş adamı sevgilisi Gökhan Göz'ün ben bu ilişkiden pişmanım sözleri üzerine aşk terörü estirmişti. Sarışın modacı Bafralı Gökhan'ın evini basmış, ortalığı birbirine katmış ve hatta bir canlı yayında da ağızlara alınmayacak küfürler yağdırmıştı. Tam bir güllerin savaşıydı. Olaylı ayrılmışlardı. Lakin aşk her şeyi affediyordu. Sarışın modacı Gülşah ve Bafralı Gökhan 2 yıl aradan sonra yeniden barıştı ve Göcek'te ön balayına çıktı. İşte Göz Gökhan'ın gel gel sarışınım gel diyerek sarışın modacıyla yaşadığı Göcek'teki romantik o anlar. Siyahlar içinde sarışın modacı ve Bafralı aşkına bugün tek takım olalım, kostümleri Sümerbank dağıtmış gibi takılalım, sen de siyahlara bürün demiş ve eklemiş. Ayrıca siyah seni ince gösterir aşkım diyerek yakışıklı sevgilisini tepeden tırnağa siyahlara bürütmüş. Sarışın modacı iskeleye inecek ama merdivene kadar 3 adım atmaya üşeniyor. Hop tümsekten aşağı atlıyor. Tabi Bafralı centilmen aşkının yardımıyla el ele salına salına iskelede yürürken çalıkların arkasından sekerek kayboluyorlar. Ne yapacaklar çalıkların arkasında? Korkmayın, bir şey yapmayacaklar. Öbür tarafa, yani koltuklu bölmeye kestirmeden geçiyorlar. Oh, güneşi aldılar arkalarına, önlerinde masmavi Göcek sahilleri. Sarışın modacı telefonuyla meşgul. Bafralı beyefendi uzatmış bacaklarını, güneşe vermiş kendini. Tam bu sırada Gülşah Saraçoğlu magazin burada kamerasını gördü. Hemen Bafralı Gökhan'a toparlan bizi çekiyorlar dedi. Bafralı şöyle bir etrafı süzdü. O da gördü kameraları. Gerildi tabii delikanlı. Saraçoğlu Gülşah kameralara alışkın kız. Aşkının gerginliğini fark etti. Rahat ol gözüm, don't panic. Çeker çeker giderler dedi. Lakin Göz Gökhan tedirgindi hala. Hadi derhal odaya dedi ve tuttu sarışın modacıyı elinden ve tekrar çalıkların arkasından sekerek uzaklaştılar bölgeden.